Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına, Hulusi kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Gördüğümüz saati yazıyoruz değil mi arkadaşlar? Evet. Hadi bakalım an itibariyle aklınızdaki kişinin önce bir ruh haline bakacağız. Neler yaşıyor aslında. Daha sonra da sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor diye soracağız arkadaşlar. Önce bir bakalım ruh hali nasılmış, hangi durumlarda ve evet bu kişi şu an hayatın içerisinde olan bazı esintileri, rüzgarları ehlileştirmeye çalışıyor. Hayatında yolunda gitmeyen durumlar var. Özellikle bu konuları gözlemlediğini, derin derin bu kaostan çıkmak istediğini düşündüğü, kafasında kurguladığı durumlar var. Ve hatta diyor ki keşke her şeyi değiştirip dönüştürebilsem hayatımda kopan fırtınalara ve bir tamamlanma enerjisi verdi. Diyor ki evet bazı şeylerin tamamlanması lazımdı evrende. Galiba benim için de böyle bir şey oldu dedi an itibariyle. Şu an kendini böyle adamış, kendine adamış. Ee, nasıl yapabilirim bu durumun içerisinden nasıl çıkabilirim? Kaoslardan e, nasıl durumu toparlayıp da kendi lehime çevirebilirim dediği bir durumun içerisinde aklınızdaki kişi ruh hali olarak evet bir bitiş gidişten bahsediyor aslında, bir tamamlanmadan bahsediyor. Ve şu an içine dönüp baktığında öyle bir daha ruhani e, konuları daha derin düşünmeye başlamış arkadaşlar gündeminle alakalı. Bakın dedi ki evet ben e, aşkla alakalı konularda kendimi ehlileştirmeye çalışıyorum. Çünkü orada bir kaos yaşıyorum dedi. Evet güzel bir birliktelikti. Her şey yolundaydı aslında ama bakın fırtına oldu diyor. Evet ama ben bu fırtınalardan e, güzelce çıkmak istiyorum. Olumlu olarak çıkmak istiyorum. Bunu lehime çevirmek istiyorum diyor. Aklınızdaki kişi bir ayrılık enerjisi demiştik. Evet bolluk bereket hayatımdan gitti diyor. Küs, ayrı, dargın, ex partner ya da kişiyle birliktesiniz, fikirsel ayrılık. Her şeyi anlatır arkadaşlar bu açılım hepiniz için. Ee, diyor ki evet hayatımda fırtınalar var şu an, bolluk bereketimle ilgili konularda da sıkıntı yaşıyorum. Ama bunu değiştirmem lazım çünkü benim şu an daha ruhani e, düşündüğüm zaman anlıyorum ki benim sevgiye ve aşka ihtiyacım var. Aslında şu an bu duruma muhtacım diyor. İçine dönüp baktığı zaman arkadaşlar aklınızdaki kişi şu an ruhani durumu bu. Ruh hali bu durumu yani daha doğrusu e, kendini çok da iyi hissetmediğinden bahsediyor aklınızdaki kişi. Özellikle duygusal konularda.
Evet, şimdi ne soracağız bakalım. Sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor diye soracağız. Bakalım arkadaşlar, gündemindeki kişi siz misiniz aslında? Biz böyle iyiydik diyor çünkü. O nedenle soracağız. Evet, dedi ki evet, rüzgarı ehlileştirmeye çalışmaktı. Bakın diyor ki sen benim diyor aslında ehlileştirmeye çalışan rüzgar gibisin diyor arkadaşlar düşüncelerinde. Kafamda muhakeme yapıyorum. Evet, e, bu muhakemenin sonucunda henüz bir karar vermiş değilim. Çünkü hala e, bazı konulara başka vizyondan bakmam gerekliliğini fark ediyorum dedi an itibariyle. Ama ben biliyorum ki bir şansımız daha olacak. İkinci bir şansı isteyeceğim senden dedi. Aşıklar kartı verdi. Muhteşem arkadaşlar. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım dört büyük, şöyle bakalım beş büyük arkanayla muhteşem sizinle ilgili düşüncelere her an video bitiminde, video ortasında her an beklediğiniz haberler gelebilir arkadaşlar. Çünkü şöyle söyledi, gündemindeki de sizsiniz bu arada, net olarak söyleyelim. Diyor ki düşüncelerinde ve sen beni ehlileştirmeye çalışıyorsun aşkla alakalı konularda. Ee, burada şunu özellikle alın e, arkadaşlar. Kişinin devam eden bir mahkemesi olabilir. Başka bir enerji varsa hayatında. Ondan sonraki o, onun için olaylara belki bir açıdan başka açıdan bakmaya veya beklemeye almış olabilir. Üçüncü kişi varsa hayatında bildiğiniz ama kişiyle mahkemelik bir süreci varsa bu şekilde alabilirsiniz. Diyor ki sen beni ehlileştirmeye çalışıyorsun, kafamda muhakeme yaptım ya da muhakemesinden sonra mahkemesi varsa herkes durumuna göre alsın. E, olaylara şu an e, fırtınalar var aramızda, farkındayım dedi. Kaos yaşıyoruz. E, bundan dolayı olayları başka vizyondan bakabilmek için biraz beklemeye aldım ama başka taraftan bakıyorum. Evet, anlıyorum ki benim bolluğum, bereketim de sensin. Senden bir şans isteyeceğim diyor arkadaşlar. Yıldız kartı toteminizi yapın. Hem videonun başına denk geldiğiniz saate, bir de şu aşıklar kartına denk geldiğiniz saati de ayrıca yazın arkadaşlar. Bakın düşüncelerinde kesinlikle bu kişi şefkatle sizi istediğini söylüyor hayatında. Ve diyor ki evet, olması gereken sensin. Ben bunu içime döndüm, baktım, gördüm diyor arkadaşlar. Öyle şeyler yaşanmış ki size karşı e, bu durumda e, özlemini, hasretini de belirtiyor. Ama burada biraz egosal çatışma da yaşanmış diye alın lütfen. Yani ehlileştirmek derken herkes iki tarafta istediği gibi olsun bu ilişki diye e, bir e, çatışmaya girmiş aslında fikren, fikren bir çelişme diyelim ona. Bundan bahsediyor aklınızdaki kişi sizinle ilgili düşüncelerinde ama ben biz olmayı seçiyorum günün sonunda zihinde, çünkü bir şansımız olsun istiyorum. Evet, sen bana karşı bir tilkilik yaptın diyor. Ehlileştirmeye çalıştın benim, ben sana yaptım orada diyor, zaten sıkıntı yaşadık aslında dedi. Bugün E, mahkeme yapıyorum da kafamda ektiklerimi biçiyorum galiba dedi. Bundan kaynaklı olarak sizinle barışmak, küs ayrı dargınların barışması ya da ilişki belli bir yerdedir arkadaşlar, daha yukarıya çıkmasını alır. Bunu unutmayın, olur mu? Ya da kişiyle birliktesiniz ama bazı sıkıntılar var. Onun da toparlanacağından bahsediyor. Çünkü olaylara başka bir taraftan baktığı zaman bunun olması gerekliliğine inanmış. Yıldız, şans her an isteyebilir sizden. Her an arkadaşlar bu konu çok derinlemesine düşünüp verileceğim bir karar benim dedi. İkinci yıldız kartı bu video denk gelen arkadaşlarım bir beğeni koyuyorsunuz, saatleri yazıyorsunuz. Bakın ikinci şans kartı. Aşıklar kartının altına verdi arkadaşlar bunu. Evet, bu video denk gelen arkadaşlarım çoğunuz uyumlanacaksınız. Bakın her biriniz mümkün değil ama çoğunuz. Çünkü açılım çoğunun enerjisine göre açılır kolektifte. Evet diyor ki ben e, biz olmayı seçiyorum demişti günün sonunda ve bunun için bir şans istemeliyim. Çünkü bizim e, bir şansımız olmalı diyor. Arkadaşlar aklınızdaki kişi e, sizinle alakalı düşüncelerinde devam edeceğiz. Bundan sonra e, daha ne söylesin bize, değil mi? Düşüncesi böyle anlattı ama devam edeceğim. Beklediğini biliyorum diyor. Evet beni bekliyorsun, haklısın ama ben e, bazı şeyleri e, şu an için biraz zamana bırakıyorum. E, ama zamandan sonra diyor. Bakın bazen zamana bırakıyorum. Daha sonra da somut olması konusunda zamana bırakıyorum. Daha elle tutulur, gözle görülür olarak beklentisi, beklentiniz olduğunu bildiği için onun zamanı ama eylemsel olarak bir davranışı hemen her an, her an yapmak istediğini söylüyor ve eylemlerin en büyüğüyle arkadaşlar hiç beklemediğiniz bir şekilde bir iletişimden bahsediyor, fırsat kolladığını, sadece ikinci bir şans istemesi konusunda biraz egoda çalıştırıyor aslında kişi. E, diyor ki sezgisel olarak olaylara e, yaklaşan taraf aslında hep sendin. Bu nedenle sen benim şu an zaten seninle ilgili neler hissettiğimi, neler düşündüğümü biliyorsun diyor arkadaşlar. Ve bazı kavgalar ve çatışmalardan bahsetti. Onların silinip süpürülmesi lazım. Çünkü sizin beklentinizi karşılayamadığından bahsetti. Zamana bıraktığım zaman da diyor, bakın zamana bıraktığım şeyler var somut adımla ilgili. Orada da korkuyorum. Zamanda seni kaybeder miyim dedi. Çünkü ben seninle yuva olmak istiyorum. Küslerin barışmasını alıyoruz arkadaşlar biliyorsunuz. Engel varsa onların açılmasını alıyorsunuz gibi gibi. Evet ben yuva olmak istiyorum. Her ne kadar söyleyemesem de bir de yüzük kartında yapın hemen saatini arkadaşlar. Bakın ben her ne kadar söyleyemesem de egom buna müsaade etmese de aslında ben, ben, biz olmayı hatta ciddi bir ilişki olarak yürütmeyi istiyorum dedi. Ve sen bunu biliyorsun dedi. Biz tekrar başlayacağız. Bizim bir şansımız olacak ve sıcacık enerjilerle olacak durum dedi. Burada almanız gereken durum şu, anlamanız gereken kişi diyor ki sen zaten diyor sizin için biliyorsun benim seninle ilgili aslında düşüncelerimi, her şeyi anlayabilen, sezgileri güçlü bir insansın diyor arkadaşlar. Sizinle ilgili size o anlamda çok fazla itimat ediyor.
Onu söyleyebiliriz. Peki burada bize düşüncelerini anlatmıştı, değil mi, zihninden geçenleri? Şimdi soralım aslında kalben. Yani ee, böyle bir hisleri, duyguları nasıl size karşı, onlarda ne söylemek ister? Benim diyor omuzumda yüküm o kadar ağır ki birbirimizi ehlileştirmeye çalışırken geçirdiğim şeyler ikimize de ağır geldi, farkındayım. Ve ben seninle ikinci aşıklar kartının versiyonu biz olmayı çok istiyorum dedi kalben. Hatta ciddi, bakın sürekli bir ciddilikten bahsetti, onu söyleyeyim size. Ya da kişi geliyordur hemen gidiyordur. Belki bir üst sevmeye çıkmayabilir ilişki, evliliğe falan ama ilişkideki, bakın ilişkideki düzeyin en azından bir sevi-, sevgililik ve ilişki olarak e, adlandırmak istediğinden bahsediyor. Ve seni çok özledim. Aynı yuvada olma konuları, evet özellikle e, iletişimsel e, veya tensel uyumlar, bunları çok özlediğinden bahsetti. E, ve seni kaybetmek istemiyorum dedi. Çok sevdiğim bir karttır arkadaşlar. Çünkü bir şekilde bir şeyler yaşandı. Bir şeyler için mücadele ettik. Ve ben e, aslında seni kaybetmek istemiyorum. Şöyle iki kart geldi arkadaşlar. Ve bu konuyla alakalı bir başarı kazanacağım dedi. Ama bakın şurada e, yine bir kaçak enerji verdi. Bu kart gelmesi gerekiyormuş. Neden bu kart geldi? Hemen bakacağız. Diyor ki evet seni özlüyorum, kaybetmek de istemiyorum kalben. Bu konuyla alakalı e, elimden geleni yapacağım. Evet, e, hem iletişim konularında hem seni ikna etmek konusunda e, diyor. Çünkü e, seni ikna etmem biraz zor. Sürekli giden bir enerjiyim diyor. Anlatabildim mi? Yani her ne kadar başarı sağlasam da giden bir enerjiyim. Senin bana güvenin artık var mı diyor aslında an itibariyle. Şuraya bir kart daha açacağım. Şu kaçak enerji durumuna bir kart daha isteyeceğim. Hmm. Bu kişi bağımlılıklarından bahsediyor arkadaşlar. Şu an içinde bulunduğunuz durumda ne ile ilgili ayrılık enerjisi ya da küslük, dargınlık ya da kişiyle birliktesiniz ama sıkıntı var. E, bu kişi e, diyor ki evet ben e, senin hayatında, evet benim hayatımda olmanı çok istiyorum. Bu konuyla ilgili bir mücadelem de olacak ama günün sonunda yine bazı bağımlılıklarım var biliyorsun. E, oraya da e, kaçarım dedi arkadaşlar. Her ne kadar kalben bunu istese de oraya gittiğinden bahsetti. Bağımlılıkları arkadaşlar aklınızdaki kişinin bir partneri olabilir. Bildiğiniz mahkemelik süreç dediğimiz onunla alakalı konular olabilir. Ama buraya kadar da anladığımız şey kesinlikle sizinle olmak istediği fakat bağımlılıklarının elini ayağını bağladığından bahsediyor olabilir. Hemen söyleyeceğim size. Evet, dedi ki kalben evet olaylara çok e, Büyüteçte bakıyorum, omuzumdaki yüküm çok demişti. E, bağlı bulunduğu insanlar olabilir arkadaşlar. E, yani bakmakla yükümlü olduğu gibi gibi herkes ilişkisine göre alsın. E, ama ben senden yana diyor şansımı kullanacağım. Çünkü sen ol istiyorum. Seni de çok özledim. Henüz bu bir sır. Sen daha bunu bilmiyorsun bile dedi arkadaşlar. E, kaybetmek istememesiyle alakalı da kendimi bir kuleye kapatılmış gibi hissediyorum. E, senle olmak istiyorum eylemsel olarak. Fakat bakın aşkı size, bunu da özellikle söyleyeyim. Fakat şuraya, şu bağımlılık kısmında evet anahtarlı işler. Arkadaşlar aklınızdaki kişinin üçüncü kişi varsa hayatında e, mecburen gidilen bir durumdan bahsediyor aslında. Yani şöyle, ben biz olmayı seçiyorum fakat fakat e, bu kişinin e, bazı e, bu konudaki e, size belki ifade ettiği, bildiğiniz ya da bilmediğiniz birinden bahsediyor olabilir. Bu kişinin tensel bazı bağımlılıkları da olabilir ama kötü alışkanlıklarına bahseder. Ama aynı zamanda arkadaşlar sadece böyle almayın. Kişinin bağımlı olduğu, bağlılık başka bir şey. Hepimiz bir şeye bağlıyızdır. Bunda bir sorun yok ama bağımlılık derecesi başka. Yani aileye bağımlılık, başka bir partnere bağımlılık gibi gibi kişiyi siz biliyorsunuz zaten. E, bundan bahsediyor. Her ne kadar seninle kalben olmak istesem de e, oradaki durum daha farklı dedi. An itibariyle ve devam edeceğiz. Sizinle ilgili hislerine. İkilemlerde kalıyorum bazen içinde bulunduğum durumla alakalı ve sana karşı ufak ufak gelebilirim diyor. Ve senin istediğin şeyleri sana sunmakta enerjim düşük kalıyor. Ee, ve bakın üç tane prens kartı arkadaşlar, ben size net olarak şunu söyleyeyim. Evet. Gerçekten dedi ki ikilemlerdeyim, çok istiyorum ama seninle kalabilmekle alakalı ikilemlerdeyim. Bunu yapabilecek durumum yok aslında dedi. Çok istediğini ama buna henüz karar vermekte kendini çok yetkin e, göremediğini söyledi. Oturup konuşmak istiyor. E, şu an için durumu size ufak ufak anlatacak, içinde bulunduğu durumu e, ve sizinle bir fırsat kollayacak arkadaşlar. Barışmak için, birlikte olmak için burada bir net. E, fakat e, çok derin düşündüğü şeylerden bir tanesi de sizin istediğiniz durumu size sunamamakla alakalı. Bu kişiyle e, şu anda içinde bulunduğunuz durumu neden yaşıyorsunuz? Hepiniz biliyorsunuz ilişkinizle alakalı. E, kişi diyor ki ben duygusal olarak e, bu anlamda sana çok cevap veremeyebilirim diyor. An itibariyle ikilemlerini, sizi istediğini, arzuladığını, hatta somut bir yerden başlayalım ama çok daha küçük arkadaşlar. Sanki daha yolun başında gibi bahsediyor bundan ve iletişim, yavaş yavaş bir iletişime geçmekten de bahsediyor. Barışmak, birlikte olmak konularıyla alakalı. Fakat diyor ki sen bu durumu kabul eder misin?
Burası önemli. Çünkü buradaki tamamen kartlar da size atıyor zaten. Yani kişi bazı bağımlılıkları var. Siz biliyorsunuz bundan kaynaklı olarak. E, bakın düşüncelerinde her an sizinle olmak konusu zaten net. Ama sizin istediğiniz ölçüde bir durumu henüz oluşturamadığından bahsettim kişi. Ve sizin bu durumu kabul edip etmeyeceğinden kendisi telaşlı. Onu özellikle söyleyeyim arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, mevcut bir partneri vardır. Bana yardımcı ol, sen de yanımda dur diyebilir. Kabul eder misiniz, etmez misiniz? Ya da e, kişi sürekli gelip giden bir enerjidir. Yine gitmek zorundayım ama ben seninle de olmak istiyorum dediğinde bakın kabul eder misiniz gibi. Ama mevcut durumunda gerçekten çok fazla sizle olmak istediği fakat şartların ve kişinin istem dışı bağımlılıklarından kaynaklı olarak bu durumda olduğunu özellikle söyledim. Ve her an bir mesajlaşma, size karşı bir iletişim kurma arzusu var. Çok istiyor. Bakın çok fazla fırsat kolluyor, bir barışma enerjisi. Hadi bakalım, bunu net olarak kalbinden istiyor ama sizden endişeli. Hatta sizi çok özlediğini, çok arzuladığını da söylüyor kart. Ama buradaki konu tamamen sizle ilgili aslında. Siz bu durumda kişiyi bu şekilde kabul edebilecek misiniz ee, diye e, kişinin kaygısı var. Bunu da özellikle söylemek istedim. Buraya kadar olan da genelde kartlar biliyorsunuz birkaç açılımda çıkmıştı. Her şey sizin elinizde aslında diye aboneler bilirler. E, ama burada kişinin mevcut durumunu e, kabul edip etmemenizle alakalı kişinin kafasında e, durumu var. Yani düşünceleri var. Onun için özellikle söyleyeyim. Arkadaşlar kolektif bir okuma olduğu için kartlar o kadar çok yön açıyor ki inanın anlatsak yani her birini size anlatmama imkan yok. Öyle bir zamanda yok zaten. E, o nedenle aslında sürekli ilişkinizle alakalı mutlaka bir bireysel danışmanlık alın diyorum. Çünkü bazılarının bağımlılığı yoktur. E, kişinin e, bağımlılık dediğimiz örneğin işte ilişkiden e, sürekli giden bir bağımlılıktır. Başkalarının aile bağımlılığı vardır. Başkalarının tensel bağımlılığı vardır ya da işsel bağımlılığı vardır gibi gibi. E, yani herkesin ilişki yaşama tarzı ve kişiler farklı biliyorsunuz. Bundan kaynaklı olarak sürekli e, derim ki benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşlarımdan hiç fark etmez arkadaşlar. Bakın enerjiniz kiminle uyumlanıyorsa, yani örneğin benimle uyumlanıyorsanız doğru cevabı ben size vereceğim demektir. Ama başka tarot okuyucusu arkadaşlarımla da uyumlanabilirsiniz tabii ki. O e, cevabı size o verecektir. Onun için burada tamamen karar sizin. Çünkü bireysel danışmanlıklar ücretli arkadaşlar. O nedenle şundan bundan benden dememiz çok yanlış bir şey olur. O nedenle söylüyorum. Enerjiniz kiminle uyumlanıyorsa. Benden almak isterseniz shorts videolarında, WhatsApp videolarım var ya da açıklamalar kısmında. Burada tamamen karar sizin kararınız arkadaşlar. Peki an itibariyle size olan enerjileri ne durumda diye de bir sormak istedim. Sizi çok takdir ediyor arkadaşlar hayatın içerisinde.
Yani işiniz gücünüzle alakalı. İşiniz gücünüz olması da hiç önemli değil. Ayakta duruşunuzda, hayatta kalışınızdan sizi çok fazla takdir ettiğinden bahsetti. Bu önemli bir karttır. Her şeyi bir tarafa bırak, seni diyor çok takdir ediyorum ve şu an sadece dinlenme ve yenilenme enerjisindeyim dedi aslında. Yani bir yere de gittiğim yok diyor. Size karşı enerjilerinde aranızda bir kıskançlık e, durumundan bahsediyor aklınızdaki kişi. Bu da önemli. Dedi ki kararsızım. Evet, yani şöyle e, aranızdaki kıskançlık enerjisini şu an size karşı onun oluşturduğunu söylüyor ama kararsızlığım var. Acaba yani bu kıskançlığımda haklı mıyım, haksız mıyım diyor arkadaşlar ve günün sonunda dedi ki evet benden daha güçlü biri olur mu acaba hayatında dedi, ekonomik olarak ya da e, sana yardımcı olan böyle biri var mı hayatında diye düşündüğünden bahsetti. E, kafası da bu konuyla ilgili biraz karışık arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Çünkü demişti ki dikkat ederseniz siz takdire şayan bir enerjisiniz. Yani kıskanılacak da bir kadınsınız veya erkeksiniz arkadaşlar. Eril dişil olarak e, lütfen herkes durumuna göre alsın ama kartların erili dişili yoktur. Özellikle bunu da söylemek istedim. Peki sizin enerjilerinizi de çekelim mi? Evet. Diyorsunuz ki o olsun benim hayatımda, her şey o zaman çiçeklenecek. Her şey bolluk içerisine gelecek. Çünkü benim ona karşı bağlılığım var diyorsunuz arkadaşlar ve her an bana karşı eyleme geçmesini istiyorum dediniz. Hadi beklediğimiz kart da geldi. Eylem kartı arkadaşlar. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım küs ayrı dargınların, özellikle totemde olanların birçok, bakın arkadaşlar rakam vermek istemiyorum. Böyle şeyler söylenmez. Çünkü e, şeyi kaçar. Yani biz burada bir totem yapıyoruz ama inanın o kadar fazla dönüşler var ki sizin adınıza seviniyorum. O nedenle söyledim. Toteme katılmaya devam edin. Saatleri yazın. Başka bir şey yazmana da gerek yok. Hiç önemli de değil ama saatler mutlaka önemli. Ve beğendiğiniz, bakın beğendiğiniz kartların uyumlandığınızda mesela eylem kartı bunun saatinde yazın. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Güzel bir okumaydı. Ne diyelim, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu arkadaşlar. Hepimize şifa olsun.